Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar çalışıyorum, işteyim. Bir müşteriden öbür müşteriye gidiyorum. Gelin hep beraber gelecek müşteriye doğru biraz yol alalım. Gelin beraber biraz muhabbet edelim. Ne dersiniz? Şimdi şu anda neredeyim? İsviçre'nin Gossau şehrindeyim. Şehir olarak geçiyor. Sanırım Gossau. Köy olarak değil. St. Gallen Kantonu. Arkadaşlar konumuz bugün Sıla yolu yaklaşıyor biliyorsunuz. Az kaldı, 2 gün kaldı. Biraz sabır, şu işleri bitireyim. Sıla yoluna çıkacağız inşallah. Cumartesi günü sabahleyin Sıla yoluna doğru yol alacağız. Bu sefer Sıla yolumuz havadan olacak. Otelde yer ayıttırdım. Cumartesi günü, pazar günü otelden de çekim yapmayı düşünüyorum. Sahilden çekim yapmayı düşünüyorum. Bakalım bu sefer de memnun kalacağız mı? Türkiye'den, servisten, yemeklerden bakalım nasıl geçecek, onu da göreceğiz. Onu da yaşayacağız. Ben sizlere videolarla dönüş yapacağım arkadaşlar. Sizlerin yapacağınız şey çayınızı kahvenizi hazırlamak, keyif yapmak, Murat Bozdoğan'ın videolarına bakmak. Abone olmadıysanız, abone olursanız tabii ki ben de sevinirim. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone ücretsiz, üye olmak isteyen varsa orada ücretli üye kategorileri var. Üye de olabilirsiniz. Evet, geldik ana caddeye. Şimdi buradan bir çıkış yapacağım ama trafik geliyor. Çıkamadım. Mersi, yol verdi arkadaş. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Bir dahakine de ben sana yol veririm. Arkadaşlar dediğim gibi aslında günler çok çabuk geçiyor ama böyle bir tatili izini beklediğiniz zaman, o günü beklediğiniz zaman da geçmek bilmiyor gibi bir şey. Yalnız bana öyle gelmiyor bu sefer. Çok yoğun olduğum için herhalde çok çabuk geçiyor diyebilirim günler, saatler. Bakın gene çarşamba akşam oldu. Perşembe, cuma, cumartesi de zaten yola çıkacağız. Kaç günlüğüne gidiyoruz? 8 günlüğüne gidiyoruz. O bilgiyi de vereyim. Arkadaşlar şu şehrin güzelliğine bakın. Şu evlerin, bunlar nedense bu evler benim çok hoşuma gidiyor. Çok tatlı bu evler ya. Bu eski evler. Yani Elimden gelse kendi evimden çıkacağım, böyle bir eve taşınacağım. Ama şehir içinde olmayacak. Şöyle biraz dışarıda olacak. Biraz sessiz olsun. Şuradan şöyle sağdan. Bakın arkadaşlar, şu evlerin güzelliğine bakın. Ve de devamlı da bakım yapıyorlar. Bakın burada sağ tarafta İsviçreliler. Bu konuda yani 10 numara 5 yıldızlar diyebilirim. Ve ülkelerini temiz tutuyorlar. Yani derler ya, nasıl deniyordu ona? Temizlik dermandan mı gelir? Nereden gelir? Ama İsviçre'de Katolikler bunlar, Kristler bunlar. Ama bakın arkadaşlar, her yeri tertemiz tutuyorlar. Ülkelerine o değeri veriyorlar yani. Yerde de bir çöp görürseniz maalesef, yani gerçekten maalesef diyorum, o çöpü bir yabancı atmıştır. Çünkü İsviçreliler daha çocuklarına ufakken beyinlerinin içine yazıyorlar yere çöp atmak yok diye. Evet, tabii bizim ülkemizde de olabilir. İnşallah olacak yakında. Ben umudumu kaybetmedim. İnşallah yakında biz de Avrupa gibi Türkiye'mizi, cennet Türkiye'mizi cennet gibi tertemiz tutacağız. Konu nereden nereye geldi? Şu Gossau'da bir türlü çıkamadık. Gossau burası arkadaşlar. Kanton St. Gallen. 8 günlüğüne gidiyoruz. Dün iPhone 15 çıktı. Pro Max 1 tera. Fiyatına baktım. İsviçre'de direkt satışta 1000, şimdi yalan söylemeyeyim, 1786 frank. Yani aşağı yukarı 1750 euro. 1 teralık yalnız. En kuvvetlisi. Pro Max büyüğü tabii ki. Bugün baktım. 15'inden sonra diyor sipariş verebilirsin diyor. 22'sinde diyor gidersin diyor, dükkandan alırsın diyor. Yani bugün şansı olan ilk sipariş verenler 22'sinde gidip dükkandan alabilirler. Biraz geç kalanlar havasını alırlar. Onlar da herhalde bir hafta, 2 hafta, 3 hafta sonra alırlar. Ama yeni iPhone satışa başladı ve bunun yanında da yeni saat de çıkarmışlar. iWatch.
Onun da birkaç yeni özelliği varmış. Yalnız üzerinde pek durmadım, pek bakmadım ona. Onun da fiyatları en ucuzu 250 euro'dan başlıyor. Yukarı tabii ki kayışına göre, camına göre, kalitesine göre fiyatlar çoğalıyor. Yani 1000 euroya bile Apple saati var, iWatch. Bu yenilikler var arkadaşlar. Öbür yenilikler, biz işte Sıla yoluna gideceğiz. O var. Biraz evvel söyledim, çok iş var. Maalesef çok iş var. Artık kafamı kaşımaya da vaktim yok. İyi ki şu izini vermişim. Yoksa izine de gidemeyecektim. Ondan sonra bakalım kısmet arkadaşlar. İzinden bir gelelim. Yeni arkadaşlar işe başladı. İnşallah biraz ben de nefes alırım. Ona göre de yine tekrar size yoğun yoğun videolarla dönüş yaparım. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İnsanın kafasında devamlı iş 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 oldu mu, inanın bana artık insanın aklına bir konu da gelmiyor. Yani bugün eve gideyim de şu konu üzerinde bir video yapayım, iyi olur. Çünkü onu düşünme vaktiniz bile olmadığı için aklınıza da bir şey gelmiyor. Bu sefer ne olmuş oluyor? İş daha da zorlaşmış oluyor. Tamam. Şimdi bazen böyle eve az kalıyor, 20 dakika falan kalıyor eve giderken akşamları. Diyorum ya bu akşam bir video yapayım ama ne yapayım? Ben arkadaşlara şimdi ne anlatayım? Hangi konuyu açalım da konuşalım? Onun için zor oluyor ve biliyorsunuz yani her türlü konular üzerinde videolar yaptım. Seyredileceğini düşündüğüm konular üzerinde. Ama herhangi bir konu sizde aklınızda var ise, siz de düşünüyorsanız yani sizden başkası da bunu seyredebilir, enteresesi olabilir. Bana yorumlarda yazarsanız ben de bakarım, görürüm, o olabilir, seyredilebilir diye o zaman o konu üzerinde bir video yaparım size tabii severek. Ve şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Yani herhangi aklınızda güzel bir konu varsa bana yazın. Ben ona göre tabii o konu üzerinde bir çekim yaparım. Ama bazen öyle bir istek geliyor ki yani gerçekten 50 kişi bakmaz. O konuda 50 kişi, çünkü adam ilgilendirmiyor. Arkadaşlar en çok neyi ilgilendiriyor? Ekonomi, para kuvveti, iş, güç, nerede iş var, Avrupa'ya nasıl gidebilirim, Sıla yolu, Sıla yolunda neler var, ne zorluklar var, Sıla yolu gümrükleri ne durumda, Herhangi bir yeni kanun çıktı mı? Sıla yolunda yeni bir uygulanması bir kanun var mı? İnsanlar bilhassa Avrupa'daki insanlarımız, gurbetçilerimiz bunun takibinde. Yani ekonomi neye zam geldi? Neden geldi? Bunun suçlusu kim? Yani bunun en çok bunlar bakılıyor. Bir de Türkiye'den bakan arkadaşlarımız Avrupa'ya nasıl gidebilirim? Bilhassa Almanya'ya nasıl gidebilirim? Almanya'ya gidersem sosyal haklarım ne? İsviçre'ye gidersem sosyal haklarım ne? İsviçre'ye gelirsem İsviçre bana bakar mı? Böyle böyle sorular geliyor arkadaşlar. En çok tabii bu konular bilhassa gençleri de ilgilendiriyor. Bunun yanı sıra elektronik eşyalar fiyatları. Nasıl biraz evvel söyledim iPhone şu kadar para diye. Bunu ilgilendiriyor. Bilhassa gençleri ilgilendiriyor. Ve bu konular üzerinde baya baya videolar yaptım ama tabii ki daha var. Yapılacak videolar var. Çünkü kanunlar değişiyor. Almanya'nın kanunu değişiyor. İsviçre'nin kanunu değişiyor. Evet be kardeşim, 15 kilometreden beri şu düdük motoru sollayamadınız ya. Arkadaşlar ta ne zamandan beri bak öndeki kamyon bu motorun arkasından yavaş yavaş gitti. Yani 80'lik yerde 40'la gittik. Her neyse. Yapılacak bir şey yok. Şimdi gelir gene önümüze geçer o motor. Sağ taraftan gelir önümüze geçer gene bizi frenler. Yapılacak bir şey yok. Murat, moralini bozma. Bugün çarşamba, 2 günün kaldı. Arkadaşlar moral bozulmaya gelince de bazen böyle insanın, kendi kendime diyorum yaş ilerledikçe ya takma kafana, ama bazen böyle ne bileyim şeytan da dürtüyor ya yürü diyorsun önündekine. Solla artık işte mesela şimdi bu motor solla, daha ne bekliyor? Ama herhalde amcamın da acelesi yok. Acelesi muhakkak yok. Yoksa çoktan sollamıştı. Acelesi olsa oho üstünden geçerdi onun. 80'lik yerde 40'lan gidiyor. Vakti var. Onun vakti var tabii ki. Arkasındaki adamı düşünmüyor ki. O müşteriye mi gidecekmiş? Nereye gidecekmiş? Onun umurunda değil o. O kendi derdinde. Kendi havasında.
Böyle oluyor işte bazen. Bazen benim de acele işim olmuyor. Seyrede seyrede gidiyorum. Keyif yapa yapa arkamdan ne biçim küfür ediyorlardır bana artık bilmiyorum. Bazen yani bunu da dobraya doğru söylemek lazım. Bak. Burada da yine şansımıza bir kamyon daha. Her neyse. Arkadaşlar otobana girdik. Buranın pek zevki olmuyor. Böyle 13 dakikaya dayanmış. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olun. Ben de sevineyim, gurur duyayım. Hepinize İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.